Home Office Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe bölümünde e, değerli abim, Türkiye'nin yetiştirdiği ender iyi futbolculardan Engin Adar bizim ekibimize katıldı.
Çok teşekkür ederim.
Ben e, ilerleyen zamanlarda bence Türkiye'de çok ses getireceğim, e, ses getiren bir yorumcu olacağını düşünüyorum. Engin abi, ailemize hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Ben de aileye katıldığım için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum, şeref duydum. Bugün de sanırım güzel bir program olacak.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Arkadaşlar like atacaklar, abone olacaklar.
Evet, ilk önce şimdi arkadaşlar Engin abi için de, Engin abi sevenler için de kanalımıza abone olmayı, paralı değil bu, ücretsiz ve kanalda beğenmeyi, paylaşmayı paylaşırsanız seviniriz. Engin abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Fenerbahçe Sivas maçına girmeden evvel ilk önce hafta içi Fenerbahçe'nin Avrupa'ya veda edişi vardı. Olympiakos'la ilgili bir maçı vardı. Olympiakos maçıyla alakalı senin söyleyeceklerin vardı, dinleyelim.
Şöyle söyleyeyim, zaten Sivas maçıyla konuşmaya başlarsak bir anlamı olmaz. Bu Olympiakos maçından başlanması gerekiyor. üç iki mağlubiyet, üç iki mağlubiyetin sonunda teknik direktörün ben dik durdum demesi, dik durdum dedikten sonra buraya gelen bir maç. Burada bir sıfır onuncu dakika öne geçtik. Öne geçtikten sonra seksen dakika ne yaptığımızı bilemedik. Sonra maç uzadı. Orada da ne yaptığımızı bilemedik. Sonra penaltı çalıştırıldı denildi. Aynı köşeden üç tane penaltı kurtardı ve takım çöktü. Sonra Sivas maçına çıktık. Sivas maçına çıktığımızda zaten futbolcuların yürüyecek hali yoktu. Hem mental olarak da bitmişti zaten bu adamlar. Yani Ferdi Kadıoğlu'nu görüyoruz. Ferdi durmayan adam mental olarak o kadar çökmüş ki. Yani bizim bu maçı ben kazanabileceğimize inanmıyordum. Bak çok kötü de bir Sivas vardı. Çok kötü bir Sivas vardı. Ama buna rağmen de maalesef berabere bitti.
Çok güzel, çok güzel bir yerden girdim. Ben de sana şöyle bir e, destek olarak bir ek bir şey söyleyeyim. Şimdi bu e, Olympiakos Yunanistan'da oynanan maçla e, İstanbul'da oynanan maç aslında birbirine benzer. Birincisi orada ilk yarıya yanlış on bir ile başladı. Sonra ikinci yarı üç sıfır olduktan sonra maç e, olması gereken kadroyu çevirdi.
Hı hı.
İstanbul'daki maçta da olması gereken kadroyla başladı. Bitirişte yine Yunanistan'daki ilk başladı on bir gibi başladı. Ve Fred'e dedi ki Sivasspor maçına ben işte dinlendiriyorum, işte e, maç eksiği vardı vesaire dedi.
Ama dikkat ettin mi? Hep haklı.
Evet.
Mesela ya ben yanlış bir şey yaptım demedi hep. Hani bir Olympiakos'ta basın artık şey dedi. Ya bu ego ne dedi? Bu kibir ne dedi adama? Yani üç sıfır geridesin. Fred alıyorsun oyuna, İsmail alıyorsun. üç ikiye dönüyor maç. Orada
İstanbul'a avantajı evet çok kötü oynarken geldi yani.
yani orada bitirmen gereken maçı senin hatalarınla, senin yanlış kadro ter- tercihlerinle üç ikiye getiriyorsun. Burada onuncu dakika bir sıfır oluyor maç.
Her şey güzel başlıyor.
Yani ve artık insanlar teknik direktörünü görmedin mi? Olympiakos teknik direktörü yerine oturdu adam. Yani yerine oturdu ve dedi ki maç bitti dedi. <laughs> Ha, İsmail Kartal dedi ki hayır ben varım burada dedi. <laughs> Benim kibirim ve egom var dedi. Çünkü Ya öyle bir bakış açısı var ki hayata. Yani hayatın kendisine daha doğrusu öyle inanıyor. Yani o hayat ona bakıyor. Şimdi
Biraz Fenerbahçe efsanesi olmak, hani teknik direktöründe bir Fenerbahçe efsanesi olma arzusu var gibi değil mi?
Fenerbahçe Fenerbahçe efsanesi olamamasından kaynaklanıyor bence. Çünkü tamam sürekli kendisini biz Fenerbahçe efsanesiyiz diyor ama değil. Yani Arap İsmail Fenerbahçe efsanesi değil. Yani Aykut Kocaman değil. Onu anlatmak istiyorum. Aykut Kocaman Fenerbahçe efsanesidir ama Arap İsmail bence o kadar da Fenerbahçe efsanesi değil. Ve sürekli şu şekil bir bakış açısı var. Ben bir şeyler yaptım. Bakın bana bakın. Ben yapıyorum. Krunic'i kazanma, kazandım. Bir hatırlıyor musun bir ara? Biz ondan maç kazansın diye bekliyoruz. O Krunic kazanmaya çalışıyor.
Ben e, yıllardır Fenerbahçe'yi takip ederim. Hiç Fenerbahçe'nin bir teknik direktörünün bakın işte gördünüz mü nasıl oynuyormuş, ben işte oynatırım gibisinden bir demecini hiç görmedim İsmail.
Hı hı. Bah şeydi.
İsmail Kartal'ın bir kere basın toplantılarında kendini ifade etme sıkıntısı var. Zaten sezon başında kağıttan okuyordu bazı şeyleri.
Hı hı. Ama bak Türkiye'de bence şöyle bir sorun var.
Bir sıkıntısı var.
Şimdi eskiden şu vardı. Türkiye'de eskiden teknik direktörler idman yaptırıp kadro belirliyorlardı. Şu anda ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Avrupa'daki takımların hocalarının yüzlerine maske takalım. Ve bir sene takım çalıştırsınlar. Sonra teknik direktörsüz sahaya çıksın bu takımlar. Şunu diyebilir misin? Şu adam, şu, şu takım Klopp'un takımı, şu takım Guardiola'nın takımı diye demez misin? Çünkü D N A'sını veriyor artık değil mi?
Evet.
Teknik direktörler. İsmail Kartal da D N A'sını verdiği için, tamam mı? D N A'larda bir sıkıntı sıkıntı var, tamam mı? O yüzden sorun sorun oluyor. Ya Tadic dediğin adam bak Tadic Real Madrid'i darmaduman etmiş. Adam <laughs> Olympiakos maçında ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya topu Dzeko'ya atıyor. Normalde kaleye vurması gereken.
Burada biraz da şeyin, hocanın da şeyi var galiba, etkisi var değil mi?
Hocanın etkisi var tabii ki. Yani işte D N A yansıtmak zorundasın. Bak futbol kendi kendini geliştiren bir şey. Artık böyle kötü hocaysan, tamam mı? Kötü hocaysan yürüyemiyorsun. Ha tamam. Türkiye Ligi'nde kötü hocaysan da yürüyebilirsin. Destek alırsın. O sıkıntı değil. Ha, alan yürüyor zaten. Tamam mı? Alan yürüyor. Offside'ımsı diyor adam. Yürüyor. En penaltımsı diyor.
Penaltımsı diyor, yürüyor.
Offside'ımsı diyor. Ya çıkıyor şeyde yaptılar ya işte program. Ya ben bunu nasıl verdim diyor. Hatırlamıyorum diyor ya. Narkoz mu verdiler adama? Ne yaptılar?
Erden Timur değil mi? Erden Timur'da bir Alzheimer başlangıcı var büyük ihtimalle.
<laughs> Var var. Ligi bitirmeyiz dedi bir ara. Sonra niye biz öyle demedim ben dedi ya.
Çünkü Erden
Ama o bak bak şu, şöyle söyleyeyim. Fenerbahçeli onu yapmaz. Fenerbahçe'de şöyle bir şey var. Fenerbahçeli onu söylesen evet dedim der. Galatasaraylı onu çok rahat bir şekilde yapabilir. Ya şu sene için mesela benim etrafımda Galatasaraylı arkadaşlarım var. Diyor ki bak buna inanıyorlar. Cidden buna inanıyorlar yani. Diyor ki şu sene Eğer Fener'e yapılan hakem hataları olmasaydı, Galatasaray Federasyon ve hakemler tarafından doğranmasaydı eğer, biz zaten çift haneli sayılara çıkıp sizin önünüze geçmiştik diyor ve buna da inanıyor. İnan bana, inanıyor buna yani. Hakemlerin bu sene Galatasaray'ı doğradığına, Fenerbahçe'nin tamamen algı üzerine hareket ettiğine falan söylüyor adamlar.
Yani ciddi zaten Twitter üzerinden, yani şu anda yeni adıyla X üzerinden inanılmaz kalem şölleri var Galatasaray Kulübü'nün.
Evet evet. Ama bak Fenerbahçe şurada hata yaptı. Fenerbahçe algıyı yanlış yerde yaptı. Ben söyleyeyim sana. Algıyı, şimdi hakem üzerinde algıyı Fenerbahçe şurada yanlış yaptı. Galatasaray'a atak yapamazsın. Hakemler onu engelliyor. Galatasaray top kaybettiği zaman dikkat edeceksin Galatasaray'a. Galatasaray topu kaybetsin ve yere düşsün. Bu kadar. Galatasaray'ın sistemi bu. Topu kaybet, yere düş ve faul al. Bu kadar. Zaten rakip sana iki üç pozisyonda gelemezse, o baskıyı kuramazsa otomatikman sen baskı kurmaya başlıyorsun. Ya ben Samsunspor maçı hatırlıyorum. Bak isterseniz görüntülerini de bulsun insanlar. Samsunspor maçında iki Samsunlu defa, şey pardon, iki Galatasaraylı defans oyuncusu birbirine çarptı. Top Samsun, Samsunsporlu oyuncunun önüne düştü ceza sahası içinde, hakem faul çaldı. Bak Galatasaraylı'nın yere düşmesi yetiyor. Fenerbahçe yönetimi burada bir algı yaratmalıydı. Bu algının üzerine gitmeliydi daha doğrusu. Hey hakemler, bak siz öyle bir şey yapıyorsunuz ki ne zaman bunlar top kaybetse, ne zaman atak yiyecek olsalar siz devreye giriyorsunuz.
Ben bu arada seninle program öncesinde konuştum. Ben Fenerbahçeli futbolcularla Galatasaraylı futbolcuların maça çıkış psikolojilerinin aynı olmadığını düşünüyorum.
E tabii ki.
Bence Fenerbahçeli futbolcunun kafasında şu var. Diyor ki acaba hakem beni nereden doğrar? Acaba gol atarsam var nasıl iptal eder? Ya da gol işte gol yer, gol yerse var nasıl o golü tekrar verdirir?
Evet evet.
Ama bence Galatasaraylı futbolcuların böyle bir şey yok. Galatasaray'da yani beş yıldızlı otel konforunda maça çıkıyorlar yani.
Ama işte algı dediğin şey o. Bakın Fener, benim söylediğim şey de o zaten. Galatasaraylı şunu biliyor. Galatasaraylı futbolcu Torreira. Ya bunlar kendi kendilerine düşüp bak kendi kendilerine yere düştüler. Ve faul çalındı. Kendi kendine diyorum ya.
Ya şey şey var. Bülent şu anda değil mi? Trio programında yayın yapan Bülent ne soy ismi? Demir miydi onun? Bülent Demir var ya hakem. Ayhan Akman'ın bak değmiyor bile faul, faul ver, şey, penaltı verdi abi.
Evet evet.
Ve Ayhan Akman o pozisyona sevindi.
Evet şeyde.
İşte Galatasaray'ın özünde bu var. Galatasaray'ın aynasında bu var.
Evet.
Yani e, adaletsizliği kendine hak edinmiş bir kulüp.
İşte ayrıcalık istenmesi.
Aynen.
Ben diyor ki ben ayrıcalık istiyorum diyor. Sen ya demin şunun örneğini verdim. O offside'ımsı olayı var ya. Premier Lig'de olsa o sene kraliçe yaşıyordu galiba. Kraliçe ligi iptal eder. Ya bitirir yani. Siz çete misiniz der.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama gülme.
Tamam.
Kraliçe yaşasaydı, Galatasaray'da o lig oynasaydı Galatasaray o kraliçeyi de ikna ederdi.
Ya o kraliçeyi büyük ihtimal büyük ihtimal
Galatasaray, Galatasaray çok ciddi bir Galatasaray çok ciddi bir dünyada ağı var.
ya kraliçeyi
Yani şimdi biz böyle yapıyoruz, mahkemelik olmayalım da. Yani şeyi söylemeye çalışıyorum. Yani Galatasaray Galatasaray inebilirdi, şey gelebilirdi.
kraliçeyi tahttan indirebilirdi diyorsun.
Zaten biliyorsun X defa falan Erden Timur <laughs> gelebilirdi büyük ihtimalle.
Erden Timur <laughs> Erden Timur gelebilirdi.
Erden Timur gelebilirdi yani. Şimdi Engin abi, e, süremizin yavaş yavaş sonuna geldik ama tabii ki e, sana hiç doyum olmuyor.
Eyvallah.
E, şeyi de konuşalım. Bu ben şey e, süreyi doldurma adına birkaç cümle ekleyeyim. E, bu e, Sivasspor maçında Fenerbahçe'nin sahaya çıkış psikolojilerini ben şöyle bir hemen biraz evvel de söyledim ya, hani kafada soru işareti çıkıyorlar. Bir de Olympiakos maçında çok güzel bir şey söyledin. Ben dedi kenarda durdum dedi Yunanistan'da ama elendikten sonra ilk soyunma odasına giden İsmail Kartal. Bu beni çok üzdü.
Ya o büyük ihtimal, şimdi büyük hoca diye bir şey vardır değil mi?
Liderlik vardı, teknik direktörlük vardı bence.
Ha, yani.
Bence teknik direktörlük yaptı orada.
Ha, o orada aslında Sivas maçını da kaybetti. O içeri giriş var ya, o Sivas maçını da kaybetti. Yani Sivas maçını futbolcular alırsa alacaktı, alamayacaksa da İsmail Kartal'ın zaten yapabilecek bir şeyi yoktu. Yani şeyi konuşmak lazım. Şimdi Sivas maçı, Olympiakos maçı, Fenerbahçe bak genelde hamleleriyle hareket ediyordu değil mi? Mesela Emre Mor hamlesi vardı, Crespo hamlesi vardı. Ve hamle yapabiliyordu adam. King ne kadardır yok?
King uzun süredir yok. King'e gelmeden evvel biz ikinci bölüme biraz ara veriyoruz. İkinci bölümden tekrar devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tamam o zaman.